Ee, evet, üç doktor birlikteyiz. Bir araya gelmemizin nedeni çok sevilen bir uygulama Paris Işıltısı. Ee, Paris Işıltısı'nı bugün Makbule Hanım'a uygulayacağız. Ne için uygulayacağız Makbule Hanım?
Bugün ben özellikle göz çevrem ve tüm yüz için bir doku rejuvenasyon tedavisi planladım. Göz çevremde ince kırışıklıkları botoksla çözebilmeme rağmen kırklı yaşlarda olduğum için bunu bir takım destek maddelerle güçlendirmem gerekiyor. O yüzden bu tedaviyi planladık.
Paris Işıltısı ne? Aslında bir mezoterapi, yani cildin içerisinde bir vitamin enjeksiyonu. Ama şimdiye kadar yaptığımız veya bulunan bütün mezoterapilerden farklı olan yanı bir içeriği, ikincisi çok kısa sürede hastaların ve bizlerin de gözle gördüğümüz ciltte sağladığı parlaklık, aydınlık. O yüzden de adı Paris Işıltısı. Bu içerik nedir? Aslında iki temel e, unsur var içeriğinde. Birincisi hyaluronik asit ki cilde nem verip asıl su tutarak cildin parlaklığını sağlayan. İkincisi ise içerindeki amino asitler, enzimler, antioksidan maddelerle cildi bir yandan yapılandırırken bir yandan da yaşlanma karşıtı bir savaşı ya da yapılanmayı başlatması oluyor. O yüzden özellikle kısa sürede sonuç almak isteyen ama aynı zamanda ileriye dönük de cildine yatırım yapmak isteyen hastalar için ilk tercihimiz olacak.
Hadi uygulayalım.
Evet.
Gördüğünüz gibi uygulama oldukça kolay ve konforlu. Ee, seans olarak on beş gün aralarla üç seans uyguluyoruz. Ee, ara ara bu e, seanslar ihtiyaca göre tekrarlanabilir. Ee, iyi miyiz? Gördüğünüz gibi hafif kabarcıklar var. Bu kabarcıklar cilt altı dokuya istediğimiz gibi yayılıyor ve e, yarın sabah tamamen geçmiş olacak.